Herkese merhaba, kanalımda sizden gelen itiraf ve yaşanmış hikayelerine yer veriyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Merhaba, başımdan geçen bir olayı itiraf edeceğim. Ben öyle çok namuslu bir kadın falan olduğumu iddia edemem. Fakat yine de önüme gelene falan veriyor değilim. İşsiz olduğum uzun bir süreden sonra internette bir ilan gördüm. İç çamaşırı modeli aranıyordu. Vücudum çok güzel olduğu için kendime de güvenerek başvurdum. Birkaç fotoğraf isteniyordu iş için. Ben de gönderdim. İç çamaşırı modeli olmak için başvurunca da utanacak halim yok tabi. Para yönünden çok iyi bir net maaşı da vardı. Maaş konusunda kesinlikle istediğim gibi olunca da cezbetti. Benim gibi bir kadını gören erkeklerin sahip olmak istemesini de çok normal buluyorum. Bana ilişki için para teklif eden de çok erkek olmuştur. Genç bir kadın olarak ve doğal güzelliği gerçekten fazla olan birisi olarak erkeklerin hep ilgisini çektim. Neyse, beni arayan adama fotoğrafları yolladım. Aradan birkaç saat geçince beni tekrar aradı ve fiziğiniz uygun, istediğiniz zaman görüşebiliriz. Bize biraz acil bir model lazım dedi. Hemen gelebilirim ben diye üstüne atladım tabi. Sonra tamam, konum atayım dedi. Konuma baktım, merkezi bir yerdi. Taksiye binip hemen gittim. Gittiğim yer stüdyo tarzı bir yerdi. Apartmanların arasında dükkan katıydı. Yol hizasında bir yerdi. Ama camlar tamamen siyahla kaplanmıştı. İçeri girdiğim zaman ses yalıtımı yapılmış odalar gördüm. Çekim yapılan yerde de öyleydi. Bu odalarda yataklar falan vardı. Yatak odası, oturma odası tarzı döşenmiş yerler vardı. Herhalde çekimleri öyle yapıyorlar diye düşündüm. Sonra beni ofis tarzı bir odaya davet etti. İçeri geçtim, arkamdan girdi ve önce nasılsınız falan filan diye sohbet ettik ufaktan. Sonra iş konusunda konuşmaya başladık. Fiziğimi bir de canlı olarak görmek istediğini söyledi. O an içeride sadece ikimiz olduğumuz için bana biraz acayip geldi bu durum. Tereddüt ettim ama adam zaten profesyonel ve mesafeli şekilde konuşuyordu. Bu yüzden de ben kendi kendime kuruntu yaptım diye düşünerek tamam dedim. Stüdyo kısmına geçelim dedi. Yatak olan kısma geçtik ve kıyafetlerimi askıya asarak çıkardım. Üzerime seksi ve dantelli olan siyah iç çamaşırlarımı giymiştim.
En azından böyle bir duruma hazırlıklı olduğum için sevindim. Soyununca adam beni iyice inceledi. Yatağa geçer misin, birkaç fotoğrafını alayım, profesyonel kamerada nasıl duracaksın görelim, dedi. Kel bir adamdı ama hani şu felaket seksi olan cinslerden. Beyaz denebilecek bir teni vardı. Boyu 190 civarı gözüküyordu, 34-36 yaşlarında gözüküyordu. Cidden çok çekici olduğunu fark ettim. Kaslı bir yapısı vardı. Birden kendisini Johnny Sins yanında gibi hissettim. Kendimi tutamayarak güldüm. Bu çok iyi bir poz oldu, dedi. Gülümsedim, neden güldün peki, diye sordu. Dedim ya ben de az fena değilimdir. Adam beni çıplak görürken söylemekte bir sakınca görmeden aklıma geleni söyledim. Bulunduğumuz ortam ve senin tipin, benim bu şekilde pozlar vermem aklıma Johnny Sins'i getirdi, dedim. Adam bana seksi bir kahkaha attı. Öyle olsun ister miydin? Çünkü sen de en az onun kadınları kadar seksisin, dedi. Şöyle bir onu tarttım. Neden olmasın ki diye düşünerek yataktan kalkıp yanına gittim. Tek elimi tişörtünün içine doğru sokarak yukarı kaydırdım. Karın kasları elimin altındaydı ve görme düşüncesi beni heyecanlandırdı. Sonra gözlerinin içine bakarak yere diz çöktüm. Kamerayı köşedeki sandalyeye bıraktı ve bana odaklandı. Kemerini seksi hareketlerle açtım, ona bakıyordum. Pantolonun düğmesini açıp fermuarına indirdim. Sonra orada olanlar oldu. İşe alındım, Tayfun'la sevgili olduk ve modellik yapıyorum. Güzel kazanıyorum ve harika çekici bir sevgilim var. İyi ki bu iş ilanını görmüş ve başvurmuşum diye düşünüyorum. Aradan yaklaşık bir yıl geçti ve hayatımın en güzel dönemini yaşıyorum.